He.
Soner saklan Soner.
Lan lan yok Adem aldı lan beni. Arkadaşını ben öldürdüm var ya.
Dur abi. Kafanı bir alabilir miyim? Yahya baygın yaptım kanka. Bir tanesini de öldürdüm. Yahya geri gel. Yahya. Bir tane baygın.
Var kanka.
Ben kaç kişi olduğunu bilmiyorum da. O kayanın arkasında.
Mermisi yok ama.
Tamam al.
Abi şaka gibi 3 kişi var.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Erangel Antik Gizem'e iniyoruz. Aşağıda biraz yargı dağıtacağız. Güzel bir maçtı, eğlendiğimiz bir maç oldu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Adem kanka o adamlar nasıl bizden önce aşağı indi ben onu anlamadım.
Ha, İnşallah.
Benden önce inemez kardeş kimse.
İnemedi ki.
Ben geç bile atladım ha.
Haritalı modu geldi mi?
Ne?
Haritalı modu inmiştir herhalde.
Şöyle bakıyoruz.
Kaç gün oldu?
Gelen var mı?
Tamam oğlum öldüler işte ya.
Çatıya inin kankalarım.
Neymiş o?
Allah aşağı mı düştüm lan? Ha yok.
Dur dur oynayayım şimdi.
Hepsini alayım bunları.
Allah Allah Allah, silah alın.
Üste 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 üste.
Oo. Tamam tamam. Bende şey var, pompalı var. Aa bir dakika.
Bende tabanca var.
Bir dakika. Ver lan Uzi'yi.
Alayım hepsini.
Al aşağı.
Almıyor ki.
Uzaklaşma, uzaklaşma, uzaklaşma.
İkinci gün, üçüncü gün diyor.
Sen bir bayıl kardeşim.
Çıktım.
Sen de bayıl. Şu bayılttıklarımı alın.
O gitti kanka.
Yahya şurada adamlar var.
Buradan nasıl?
Dur Gökhan dur oynayayım şimdi Gökhan. Şuraya bir yer alayım bir.
Bir dakika abi.
Tamam o öldü.
Heh, aldın mı? Yahya oraya dikkat et.
Az siktir adama bak lan.
Tamam aldım aldım. Aldım aldım. Lan küfretmeyin kanka çok da.
Aldın mı onu? Ha, canı çok az zaten.
<laughs> Aldım.
Ben iyi vurdum onu.
Soner dikkat et ama adam olabilir. Bayıldı. Kanka 556 var mı? Şey ne 556? 9 milim ya. Yahya. Burada adam var Yahya, gel gel gel, canı çok az.
Lan aşağı girin aşağıya aşağıya.
Lan mermim bitti Yahya, şurada adam.
Dur. Oğlum. Kanka.
Soner saklan Soner.
Lan lan yok Adem aldı lan beni. Arkadaşını ben öldürdüm var ya. Adam.
Yahya buraya gel Yahya.
Şuraya geldim kanka. Arkandayım ben.
Aa,
Aa, abi adam ini inmez vurdu ya. Arkadan vurdu Adem. Evden vuruyor.
kanka mermim yok, silahım yok.
Geliyor.
Bana bir şey verin ya.
Al. Al şunları al.
Kanka bende pompalı var, şu yok.
Dur dur bekle.
Al şunları al. Attım oraya.
556 var mı 556?
Lan attım hepsini oraya attım.
Attı ya yanımda var kanka yanımda var.
Lan alamıyorum alamıyorum. Sen varsın.
Dur bir dakika. Adem attım buraya 5-6 al.
556 mı? Tamam durun abi.
Ha geldi adam geldi burada.
Bekle abi.
Nerede Yahya?
Lan bu nasıl ağaçtan bunu geçiyor ya?
Şurada şurada karşıda. Aa şurada.
He tamam, aşağıda aşağıda.
Nerede?
Dur kiti basalım abi. Aşağıda Soner.
Aşağıda aynen.
Soner aşağıda hemen köşede. Şurada şurada köşede lan.
Tamam tamam kanka.
Kanka
Oğlum kim?
Kaldırıyor.
Canım hiç yok.
canımız yok ki.
Adem kaç, Adem çık, Adem çık. Büyük ihtimalle yanıyor şu an kanka o.
Tamam. Tamam tamam, aldım aldım. Ha, Yahya da diğerini aldı. Oo, adam da AK varmış lan.
Lan yine öleceğim ben. Yok ölmedim.
Aa, M4'ü ben alabilir miyim kanka?
Adam diğer tarafa geçmiş kanka.
<laughs>
Daha lan çektim lan M4'ü.
Kanka.
Oğlum hiçbir şey yok lan bende.
Bende de yok. Poçinki'ye atlıyoruz, gelin. Aa, alttan araba gidiyor.
Dur kanka dur.
Alttan araba gidiyor. Alttan araba gidiyor. Hadi atlayalım hemen. Ben atladım abi.
Aa oğlum.
Drop'a gidiyor adam. Ben de şöyle drop'a doğru gidiyorum. Hadi bakalım. Kapışalım kardeşim. Allah beni gördü kesin ha.
<laughs> Geldim.
Dur abi. Şu kafanı bir alabilir miyim? Yahya baygın yaptım kanka. Bir tanesini de öldürdüm hatta. Şuradan arabaya bin.
Abi yok kafamız çok değil de.
Kaçtı
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Gelin abi.
abi iyi kaçtı ya.
Gel gel gel. Gelin abi.
Ben Yahya'nın arkasındayım kanka.
Gel. Adam şu arkaya kaçtı.
Kaçabilirsin ama kurtulam. Aa. Hala kaçıyor lan adam. Oğlum kaçabilirsin ama kurtulamazsın. Gelin bana doğru kankam.
Kanka bir dakika benim ping çıktı ya.
Gel gel gel. Bir dakika, seni bir bombayla patlatabilir miyim abi? Kulübenin orada Soner, dikkat et. Bomba attım lan. Bomba attım. Aldın mı kanka? Oo, neler varmış. Şu M4'ü ben alabilir miyim ya? Kanka 7.62'leri atıyorum buraya. Yahya 6x vereyim mi? Yoksa 3'e çekip oynayacağım.
Var var bende 6x var.
Soner istiyor musun kanka?
Adem 6'yı bana ver kanka.
Gel al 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 al. Attım gel. Drop'a baktın mı Yahya?
Ben bakmadım şuraya.
MK var ya, bir şey yok.
Abi bende ne fazlalık var böyle.
Oo.
Aa lazer tamam.
Oğlum burada bir tane daha Surinem var.
Lazer tuvalet.
Bu kim lan? Kesin Yahya öldürmüştür. Heh. Aa, motor geliyor aşağıdan.
4x attım.
Aşağıdan motor geliyor. Allah. Tamam.
Nereye durdu Adem?
Aşağıda kanka. Gel tam arkamda. Bak 3x var burada Yahya. Gel gel, motor burada.
Ya tamam ben 6'yı 3 yaptım.
Ha tamam.
Hı.
Kanka.
Sahibi nerede?
Burada yanında öldü ha burada.
Enemies ahead.
Sağ he, öldürdüm kanka.
Öldü mü?
Sağda da araba var. Hemen alıp gidelim.
Oğlum desene öldürdün ya. Ben de sağa sola bakıyorum ya.
Yok yok öldürdüm. Oo gel gel gel. Lan korktum lan. Dur lan dur vurma.
Ya ayağının içinden geçtim.
Bana bir şey verirseniz tamam. Dikey tutamak.
Dikey bende de yok kanka ya.
Dikey bende yok. Dikey var mı bende? Yok kanka.
Bu arabanın yakıtı nasıl?
556'lar alayım ya.
Bitik lan bu.
Lazım oluyor.
Var da fazla değil kanka.
Şunu alalım dur. Dur dur şunu alıp geliyorum bekle. Şundan lastiğini de patlat lan. Tamam. Hadi gidelim abi adam arayalım.
Arayalım.
Yahya sen kullanabiliyor musun kanka? Lan. <laughs>
Aa.
<laughs>
Oğlum nasıl becerdin lan ölmeyi?
Ulan.
Lan arabadan indim.
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Ulan, ulan ya.
Alın size 2x atayım. 3x vereyim mi? Alın 3x de vereyim.
Ben attım abi ikiye gerek yok. Hadi gidelim. O nasıl oldu lan öyle?
Dur şunu. Sen arabadan indince araba bana çarptı.
Ulan ya.
Ya vay arkadaş ya.
Kör kurşun hesabı araba gitti.
Evet.
Vallahi ya. <laughs> Ulan Adem adam yok ettin lan 2 dakikada.
Aa üstü kanka üstümüzde geziyorlar ha.
Hadi be.
Bir tane yedi.
İki tane benden yedi. M4'le.
Abi ne kaçtım be.
Ağacın arka tarafında.
Bir işaretlesenize.
Kanka işaretliyorum.
Sukun oraya gitti ya.
O
Yok yok, aa burada ya adam. Adam burada.
Enemies ahead.
Ağacın tepede, ağacın arka
içeride
Yo ağacın oradan çıktı bak.
tarafında.
içeride lan çat şurada şurada adamlar.
Enemies ahead.
Lan Yahya geri gel. Yahya. Bir tane baygın.
Oo.
Lan vururum bak git zıplama. Abi zıplamayın diyorum size ya. Niye zıplıyorsunuz ki ya? Niye? Niye zıplıyorsunuz kanka? Arabayla bassanız orayı bir. Arabayla basabilir miyiz orayı? Hızlı bir şekilde. Hızlı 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 hızlı. Bak önümüzde bekliyor. Bekliyor. Evet. Sollu git.
Kanka bir vurma istersen bir adam.
Vur lan, vur lan, vur lan.
Lan! Oha aşağı düştüm lan.
Soner vursana.
La vuruyorum vuruyorum.
Lan aşağı düştüm lan. Gel gel arkamdan gel.
Lan arada kaldım.
Adam bir kişi var orada.
Arkamdan gel arkamdan. Tamam biliyorum bir kişi daha var.
Aa, aşağıyı sisledi, aşağıyı sisledi, aşağıyı.
Bu kadar mıydı yani? Ara sıkıştı.
Tamam.
Tamam.
Adam.
Aldık.
Ece'ymiş lan.
Yahya benim killerimi sen mi çalıyorsun sabahtan beri? Kaç kill yaptın lan?
Kardeş biz bir şey çalmıyoruz. Biz alnımızın teriyle vuruyoruz adamları.
Ne alaka lan? Sağlam vurdum ben adama. Gene kill gelmedi bana. O kadar baygın yaptım lan.
Bak şimdi gel gel. Gel gel bak şimdi buna ne yapacağım ben şimdi?
Şunları bir toplayalım abi.
Abi benim susturucum var otomatik. Kim aldı?
Ben hiçbir şey almadım vallahi. Ben sadece 556'lar alıyorum abi.
Bak şimdi.
Susturucu benim işime yaramıyor zaten. Oğlum burada motor var lan. Ama <laughs> arka lastiği patlatılmış. <laughs> Geliyorum kanka.
Bin gel kanka.
Oğlum kulağımı tırmalıyor lan bu ses. Bu ne oğlum? Aa adam var lan. Lan. Kim sıktı lan bana?
School'dan sıktılar Adem.
Ya ya sıktı ya ya.
Hayır lan adam var. Aa önümde.
Diyor adam var.
Ya ya sıktı kanka ya.
Yahya. Önümde önümde. Lan yanlışlıkla tavayı aldım ya.
Bot mu lan o?
Bot değil lan bu.
Oo. Bir dakika.
Kaç kişi kanka bunlar?
İki kişiler kanka.
Ben kaç kişi olduğunu bilmiyorum da o kayanın arkasında.
Ben iki gördüm ama.
Tamam aldım abi.
Tamam işte bir kişiymiş.
Adamlar Adem.
Aldım aldım.
Aa bomba geldi.
Bombayı kim attı lan?
O atmış olabilir mi?
Neyse. Şu arkamızdaki adamlar gelecek ha.
Arkamızdaki kim?
O school'dan sıkıyordu ya.
School'dan sıkan aldık ya kanka. Yahya çok dikkat et kanka.
Şu sağ tarafa bakıyorum işte. Bir takım var.
Önümüzde drop ön. Aa yanımızda. Oha oğlum oha.
Öyle
Onu
Lan.
M249'u alıp gelin lan, alın şu M249'u.
ben alayım bir ya. Onu ben alacağım.
Gelin abi.
Yo yo ben almayacağım.
Alacağım onu.
Lan az önce Yahya'yla geçtik yanından ya. Yahya ayak sesi var diyordu. Demek ki buymuş. Adam saklandığı yeri gördünüz mü lan? Abi şaka gibi adamlar, yemin ederim ya.
Abi şaka gibi 3 kişi var.
Kaçacak hadi. Aa. Dur onu başkası vurdu.
Ben vurdum lan ben. Tamam. Alana girin. Ben vurdum kanka, onu da ben vurdum.
Onu vurdu mu?
İkisini de vurdum. Şimdi bir kişi kaldı. Yahya.
Oğlum son bir adam kaldı. Nerede acaba o adam?
Çok dikkat edin abi. Direkt bitirme oynar ha. Vallahi direkt bitirme oynar. Bu tarafta olabilir mi? Aa, alanı öldü gerizekalı.
Oyun alanı öldü.
<laughs>
Adam alanı öldü gerizekalı.
Ahmet.
14, 15, 21 kill. 14 kill, 2197 hasar. Arkadaşlar videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.